Evet arkadaşlar, bugün bir ev yapacağız.
Minecraft'te bir ev
Survival tabii oynuyoruz. Biliyorsunuz bu size şaşırtıcı geliyor biliyorum. Aslında bunun bunu böyle game mode ya da söylemeyeyim ben size.
kapı yapacağım. Evet, etrafımızda güzel ağaçlar var. Buraya bir ev yapacağım. Birkaç ev yapacağım yani. Bugünkü bölümümüz ilk. Biraz ağaç topluyorum. İlk bölümümüz şu an. Yani ilk çekimimiz değil. Yanlış anlamayın.
Zombiler.
Buraları böyle kapatalım. Acaba zombiler gelecek mi? Ay. Hayır, burası cam değil. Meşale nereden bulacağız? Onları çok merak ediyorum.
Odunları pişirirsin, tamam. Ha doğru işte.
Hayır, yanlış oldu.
Hı.
Oo, buranı nasıl çıkacağız şimdi?
Bir tane koy cobblestone. Koy oraya da.
Burayı sonra şey yaparım. Güzel bir ev oldu sonra. Yani güzel görünüyor, konforlu. Tabii bu böyle kalmayacak.
Elimizden
Küçücük yani. Yer altını da yapacağız. Tabii ki.
tabii ki böyle yenileyeceğiz bunları var. Iron falan bulunca.
Tavanını şimdi böyle tavanını camla mı yapalım?
Cam. Cam yap.
Doğal gazlı yalıtımlı 3+1 ev. 65 bine satıyorum. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Ay, şimdi kapı nasıl koyacağız? Pardon arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tuvaletimiz gelmişti. Pardon.
Şimdi buraya bir kapı lazım. Benim kapım vardı. Evet, yapmıştım. Buraya koydum. Güzel bir ev oldu.
Pardon arkadaşlar.
Yine tuvaletim geldi. Annem beni çağırdı. Gelin. Şuraya meşaleler koyalım. Odunumuz var mıymış? Ah. Bir de bunu uzun süre kıracağız ya.
Bıçağı alsaydın. Dur. Bıçağı basayım. Nerede?
Odunumuz var mıymış? Ha, iki tane varmış. İki tane yeter mi?
Fırın bulacağım.
Fırın. Ha. Çalışma masası. Peki ağacı kıralım.
Fırın.
Fırın ocak taştan yapılıyordu, yani kırık taştan, cobblestone'dan. Şimdi ağaç kesiyoruz. Aa, bu niye böyle gösteriyor?
Elimiz boş.
Belki elma düşüyor.
Düşme elma.
Heh, bir tane olmuş.
O tohum düştü.
Heh. Abi.
Bu elma ağacı değil. Orman ağacından çıkıyor elma. Bir eksene şunları. Onu da öbür şuraya.
Ektik.
Odun.
Heh.
Crafting table yapacağım. İlk başta. Şimdi bunları.
Bu oluştu. Kıyaslama mı? Ödülümüz kazanmış. Şimdi bunu alıyoruz.
Buraya mı koyacağım?
Oraya meşale koyacağım oraya. Buradan şimdi o stone ay fırın yapacaktık. Nasıl yapılıyordu?
Aa, fırın nasıl yapılıyor?
Şunları şimdi şöyle kare yap, kare.
İşte kare. Ha, bir tane açık yer bırakacağız.
Hayır öyle değil. Şöyle.
Bu işte oldu.
Evet arkadaşlar. Bir fırın elde ettik. Onu da öbür tarafa koy. Bunu da buraya koyuyoruz. Şimdi akşam oluyor ya. Yatağımızı nereye koyacağız biz?
Yatak da yok.
Koyun.
Şimdi odun bulacağız. Oha, oradan mı büyük ağaç var? Şöyle çıktı buradan. Hepsinden 6 tane çıkıyor hep ağaçlardan.
4.
Standart olarak 5. Bak 6.
Sen onlara mı diyorsun? Aa, zombiler gelecek. Barışçıl yap bari.
Aa hayır hayır, zombiler. Bir şey olmaz. Aa, creeperlar gelirse evimizi yakarlar.
Barışçıl zaten. Lan ya.
Ah. Şuradan bunu buraya koyuyorduk. Sonra ne yapacaktık biz ya?
Meşale mi?
He, meşale evet.
Meşale öyle değil. Onu oraya koyma. Kömürle pişirmen lazım. Az yanına pişir. Az yanına pişir. Tamam. Tıkla.
O aydınlık da sağlandı.
Ne bir tane pişecek ha.
Sobamıza bak.
Tıkla.
<laughs>
Ha, bir tane odun kömürü çıkacak. Şimdi crafting table'dan olur.
Sen shift'e bassana.
Bekle.
Oluyor. İkisi de bitti be. Hadi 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 hadi. Ah be.
Ha, iyi oldu işte, bitti.
Şimdi heh.
Şimdi kömürler.
Stick gerekiyor.
Hayır stick değil. Şimdi böyle.
Stick gerekiyor.
Hayır. Onu al.
Stick gerekiyor.
Ha bak. Şunu şuraya koy.
Dur, stick yapalım. Arkadaşlar stick.
Pardon arkadaşlar, sizi unuttuk.
Heh.
Yeterince aldık. 4 tane. Yeterince.
Şimdi ah. Özür dilerim. Bunu buraya. Bunu buraya. Heh, ve oldu. Al, al, al. 12. 9. Evet. Güzel oldu. Gerçekten.
Bunları chest. Azıcık şöyle bunlarla chest oluştur.
Şimdi
Bunlarla. Tahtalarla.
sandığımız oluştu. Buraya koyduk. Ve bu itemleri tamamdır. Şimdi yatak o olamaz ya. Ay çişim geldi. Arkadaşlar kaç dakika bekleyin.
Geldim arkadaşlar. Şimdi koyunlarımızı koyuyoruz. Oh, koyunlar buradaymış. Öldürelim hemen. Şimdi bir tane bulduk. Şunu ikili olur.
Bir tane daha bulduk. Bu koyunlar nasıl bu kadar geldi ya? Koşa koşa mı geldiler? Otobüsle mi geldiler? Oluştu bir tane daha.
Oh.
Aa, siyah da var. Gel lan buraya eşek herif. Koyun herif.
Nereden çıkmadı ondan? Heh, çıktı çıktı. Almayı unuttum.
Expo geldi.
Çok.
Bunlar bu kadar nasıl buraya geldi ya? Ben görememiştim.
Şimdi tahta lazım. Bu yatak nasıl yapılıyor ya?
Şöyle.
Dağıt. Ha, onu bir de şuraya. Heh, dağıt şuraya da. Tamam, bunları da dağıt. Onu da dağıt.
Nereye? Ha, buraya.
O olmadı. Ya.
Fikirlerinizi paylaşın arkadaşlar. Bu bölümü arkadaşlar burada bitiriyoruz. Sonraki bölümlerde internetten bakacağız nasıl yapılır. Güle güle arkadaşlar.
Güle güle.